Karın germe isteğiyle başvuran hastalarımızın çoğunluğu doğum yapmış bayanlar. Özellikle ikinci doğumdan sonra karında bir takım problemler daha çok oluşmakta. Bir de daha genç yaşta doğum yapmamış, ciddi kilolar veren bayanlar da var. Tabii erkeklerde de aynı durum kilo verildiği zaman oluşabiliyor. Bu bölgede yağ alınsa da fazla bir deri bolluğu oluşuyor. O zaman liposuction işlemi yeterli olmuyor. Derinin de alınması gerekiyor. Bu gibi durumlarda karın germe ameliyatı yapmamız gerekiyor. En sık yaptığımız karın ameliyatı dediğim gibi ikinci doğum ya da üçüncü, hatta daha fazla doğumlar yapmış bayanlarda etek gibi karnın aşağı doğru sarktığı durumlardır. Hatta o kadar dramatiktir ki kişi genital bölgesini göremez, oranın temizliğini yapamaz. Bu derinin sarktığı bölgenin altındaki derilerde bir takım yaralar, problemler oluşur. Kilo verilse de bu deriden kurtulma mümkün değildir. Hatta e, bu kilo alıp verme olayı fazla olan kişilerde bu deri bolluğu sırtta da mevcuttur ama karında daha çok sarkma tarzındadır. E, bazen karın gerilirken aynı anda bel bölgesinde gerilmesi gerekebilir. E, bir diğer önemli nokta bu konuda genital bölge de sanki bir e, karından böyle ayrılıp aşağı düşmüş gibidir. E, bu da büyük sıkıntı yaratan bir durumdur. Ameliyatı yaparken o bölgenin de düzeltilmesi gerekir. Karın germe ameliyatı yaklaşık iki saat kadar sürer. E, işlem bu bölgede sezeryan izine denk gelen izin, yani bölgenin daha uzadığını düşünürsek şöyle kilot içinde kalacak bir çizgiyi kabul etmemiz gerekir. Göbek deliği yeri zaten aşağı doğru kaymıştır. Bu da normal olması gereken yere transfer edilir. Genellikle göbeğin altından kıllı bölgeye kadar olan bölgedeki sarkan deri alınır. Bu, e, bu bölgeye kadar karın duvarı kaldırılır ve karın aşağı doğru çekilir. Böylece düz bir karın elde edilir ve göbek de yeni yerinden çıkarılmış olur. Aynı anda genital, düşen genital bölge de yukarıya alınmış olur. Böylece genital bölge temizliği, estetik görünümü de düzeltilmiş olur. Ee, bazen e, göbek üstü bölgedeki deri bolluğu fazla değildir. Alt tarafta daha fazladır. O zaman mini karın germe dediğimiz işlemi yapıyoruz. Bu işlemde de sezeryan izinin yine biraz daha uzunu şeklinde girilerek sadece buradaki sınırlı bir miktarda deri alınıyor. Göbek deliğinin yeri değiştirilmiyor.
E, ameliyat sonrası e, mutlaka, yani mini karın germede bazen koymayabiliriz diren ama tam karın germede diren koyuyoruz. Diren ertesi gün çekiliyor. Hastalarımız e, bir gece hastanede kalıyorlar. Ertesi gün öğleden sonra evlerine gidebiliyorlar. Yaklaşık bir ay boyunca arada çıkarıp takabildikleri bir korseyi kullanmaları gerekiyor. Ee, tekrar kilo aldıklarında e, hiçbir zaman ya da doğurduklarında bu kadar büyük bir sarkma tekrar oluşmaz.